Hadi Eymen eve gidelim mi eve?
No.
Ha? Hadi gidelim eve gidelim mi eve?
No.
Eve gidelim mi?
No.
Eve gidelim mi?
No.
Yes de.
No.
Eve gidelim mi? No.
Eymen. Hadi oğlum eve gidelim. Acıkmadın mı sen? Gidelim mi eve?
No.
Hadi Eymen bak abi eve gidiyormuş. Eve gidelim hadi gel oğlum. Hadi gel eve gidelim gel. Gidelim mi eve? Eve gitmek istemiyor musun Eymen? Burada ne yapalım o zaman? Ne yapalım burada?
Ne? Be be.
O, oğlum e.
Yapma. Eve gidelim mi?
Evet Eymen bir türlü eve gitmek istemiyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Ama hava karardı Eymen. Hava karardı.
Ben gidiyorum Eymen.
Eve gidelim mi? Eve gidelim mi? Eve gidelim mi? Hadi Eymen eve gitmek istiyor musun? Evet bir türlü eve gitmek istemiyor Eymen. Ama oğlum hava soğuk eve gidelim.
No. No.
Abisi de ikna edemiyor. Abi sen sor belki sen de gider abi sen sor.
Eymen eve gittik olur mu?
No.
Evet Eymen. Gidelim mi eve?
No.
Ev no mu?
No.
Ev yes olsun oğlum. Ev yes olsun mu? Yes.
No.
No diyor arkadaşlar. Bir türlü ikna edemedik ya. Hadi gidelim oğlum. Akşam. Evet arkadaşlar galiba Eymen ikna oldu. Eve gidelim mi? Eve gidelim. Evet ikna oldu arkadaşlar. Son ikna ettik. Çok şükür biz de eve gidiyoruz. Size de iyi akşamlar. Görüşürüz. Hadi bakalım.